Kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhaba. Bugün sizler için çok güzel bir tepsi poğaçası hazırladım. Havuç dilimi poğaça yapacağız. Hemen tarife geçiyorum. Poğaçamızın hamuru için bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru mayayı yoğurma kabına alıyorum. iki su bardağı ılık süt ekliyorum üzerine. Su bardağı ölçüsü iki yüz milim, yani klasik su bardağı. Maya, şeker ve sütü çırpma teliyle şöyle bir karıştırıyorum. Diğer malzemelerini eklemeye devam ediyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerine kullanacağız. Tekrar çırpma teliyle şöyle bir karıştırıyorum. Ve ununu ekliyorum. Yine iki yüz milimlik su bardağı ile beş buçuk su bardağı un kullandım. Yine kontrollü olarak ekleyin siz de. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Hamuru yoğurmaya başladım. Her markada un ölçüsü farklılık gösterebilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü ekleyelim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hamuru toparladım. İyice pürüzsüzleşene kadar yoğuruyorum. Bakın bu şekilde yoğurdum ve üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. kırk dakika beklettikten sonra hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi üzerini açıyorum ve poğaçamı yapmaya geçeceğim. Hamurumun şöyle havasını alıyorum, maya kokusu çıkması için. Ve hamurun hepsini tezgahın üzerine aldım. Ve hamurumun uçlarını bu şekilde içe doğru katlayarak büyükçe bir beze gibi toparlıyorum. Toparladıktan sonra bu kısmı alta gelecek şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine yerleştiriyorum hamuru. Ve şimdi elimle bu şekilde açarak tepsinin büyüklüğünde eşit bir şekilde yayıyorum. Hamuru tepsinin her tarafına eşit kalınlıkta yaymaya dikkat edelim. Yaydıktan sonra üzerini kapatıyorum. Bir beş on dakika kadar bekletip tepsi mayası yapıyorum. Ve şimdi de bir kesme aparatıyla ya da bir hamur kartıyla olabilir. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Poğaçamızın şeklini veriyorum. Öncelikle dörde böldüm.
Eşit olarak böldüğüm her bir parçayı da kendi arasında tekrar beşe bölüyorum. Bu yöntemle poğaça yapmak çok kolay oluyor. Tek tek şekil vermeyle uğraşmıyorsunuz. Hamurun tamamını tepsiye yaydıktan sonra bir kesme aparatı ile şeklini verip poğaçanızı hazırlıyorsunuz. Yapılışı oldukça kolay, görüntüsü mükemmel, lezzeti harika bir tarif oldu. Mutlaka sizler de deneyin. Şekil verirken öncelikle yerlerini belli ederseniz daha kolay oluyor arkadaşlar. Bakın ben öyle yaptım. Ve tüm parçaları eşit bir şekilde bölerek havuç dilimi poğaçamı hazırladım. Görüntüsü şimdiden bile çok güzel oldu. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Sürerken mayasını söndürmemeye dikkat edelim. Yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi poğaçamızın dilimlerinin aralarına çubuk peynir yerleştireceğim. Çubuk peyniri öncelikle şu şekilde ortadan ikiye kestim ve kestikten sonra yerleştiriyorum. Her dilimin arasına bir tane gelecek şekilde hiç boş yer bırakmadım. Bütün dilimlerin arasına peyniri yerleştirdim. Görüntüsüyle gözlere, lezzetiyle de damaklara hitap eden bu güzel havuç dilimi poğaçayı sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz ve misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Son olarak da ortada kalan kısmına çörek otu serptim. İsteğe bağlı, isterseniz susam da ekleyebilirsiniz ya da sade bırakabilirsiniz. Bakın görüntüsü muhteşem oldu. Önceden ısıttığım alt üst ayar iki yüz derece fırında poğaçamı pişirmeye gönderiyorum. Ve poğaçamız pişti. Fırından çıkardım. Piştikten sonra görüntüsü daha da güzelleşti. Poğaçamızın ilk sıcaklığının çıkması için biraz bekledim. Ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra telin üzerine çıkarıyorum. Kolay bir şekilde çıkıyor bakın. Altındaki yağlı kağıdı da aldıktan sonra yumuşaklığını da şöyle göstereyim. Bakın pufur pufur yumuşacık oldu.
Şöyle dilim dilim koparıp servis edebiliyorsunuz. Hemen dilimleri kolayca nasıl koparıldığını gösteriyorum ve yakından da iç dokusunu sizlere gösterip videomu tamamlayacağım. Saatlerce şekil vermeyle uğraşmaktansa bu tarifi mutlaka yapın derim. Yapılışı çok kolay, görseli ve lezzeti de mükemmel bir tarif oldu. Mutlaka sizler de deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni ve güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.